Yasemin, ben yanlış mı duydum? Ha? Söylesene ne yaptın? Söylesene ne yaptım dedin. Yasemin.
Çetin abi tamam. Tamam, üstüne gitme kızın.
Burak ne demek üzerine gitme. Yasemin söylesene. Ne yaptın? Ne yaptın Tahsin'e? Gerçekten öldürdün mü onu?
Abi tamam dedim ya, yeter. Yeter, görmüyor musun kızın halini lütfen.
Burak, bu bir aile meselesi, sen karışmasan daha iyi olur. Yasemin verecek bunun cevabını. Yasemin, bak ne yaptıysan bana anlatmak zorundasın. Sen gerçekten böyle bir şey yaptın mı?
Yaptım. Onu öldürmek istedim. Bıçakladım onu. Çünkü annemin ölümüne o sebep oldu.
Sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Dayanamadım işte ben de. Bıçakladım onu, öldürmek istedim.
İnanamıyorum sana Yasemin. Sen nasıl bu kadar düşüncesizce davrandın? Ya Tahsin'e bir şey olsaydı? Ha? Kendi öz babanın katili mi olacaktın? Sen anneanneni düşünmedin mi hiç? Beni düşünmedin mi Yasemin? Ya Mine'yi? Onu da mı düşünmedin? Ya annesinden sonra seni de kaybetseydi? Ne yapardı bu çocuk biliyor musun? Hiç aklına gelmedi mi bunlar?
Çetin abi yeter. Yeter ama. Görmüyor musun kızın halini ya? Bunları konuşmanın ne yeri ne sırası abi lütfen.
Mine, gel yavrum, gel çocuğum.
Mineciğim, şimdi sen burada anneannenle Suzan teyzenle otur, tamam mı? Benim eve gitmem lazım. Aynı yukarıda konuştuğumuz gibi yap, tamam mı? Anneannenle konuş, bakalım ne diyecek, bir dinle. Ben sonra yine geleceğim, anladın mı? Anlaştık mı? Çak. İyi günler.
Güle güle sağ ol.
Haklısın Burak. Sonra konuşuruz bunları.
Sen iyisin değil mi?
Hadi salona geçelim. Sen de sakinleş biraz ama bunları konuşacağız daha sonra.
Ama orada Mine var. Duymaması lazım.
Onların da konuşacak değiliz zaten. Annem onca şey yaşadıktan sonra bunları da duyarsa kalbine iner kadının. Hadi geçelim salona.
Ben sizi yalnız bırakayım abi. Sen yine bir ihtiyacın olursa bana haber verirsin, olur mu?
Oğlum ben eve geçiyorum.
Tamam anne, ben de geleceğim.
Kızım daha iyi misin? Mine ile konuştum, aşağı inmesi için ikna ettim. Tamam mı? Anneannesiyle salonda şimdi. Suzan abla da yanlarında.
Ayfer teyze, desteğin için, her şey için çok teşekkür ederim.
Sağ ol Ayfer ablacığım.
Çetin konuşun çocukla. Daha ölümün ne olduğunu bile bilmiyor tam olarak.
Konuşuruz.
Mineciğim, ablacığım iyi misin?
Bizi çok korkuttun Mineciğim. Kapıyı niye kilitledin?
Çünkü hepinizle küsüm.
Ama neden küstün ki bize?
Bize neden küstün?
Annem gerçekten öldü mü?
Yasemin, güçlü durman lazım. Mine için.
Biz aslında sana söyleyecektik ama seni üzmek istemedik. Özür dileriz. Aklımız sıra seni korumak istedik. O yüzden ne olur affet bizi.
En iyisi psikoloğu çağırmak.
Ah, ah, çok kötü oldu yavrucak. Biraz konuştum, rahatlattım ama. Ay kıyamam kuzum ya. Ay daha ölümün ne olduğunu bile bilmiyor çocuk. Ah Halil ah. O küçücük kalbiyle nasıl dayanacak bunca acılara bilmiyorum.
Yasemin nasıl peki?
Ay o da çok kötü sorma. Çok ağladı çocuk. Ha Burak bak sana ne soracağım ya. Mutfakta bir şey mi oldu? Çetin çok sinirli çıktı oradan.
Yok. Yok anne, öyle işte. Pakize Hanım hakkında konuştular. İkisi de kötü oldu. Ama o kadar, başka bir şey yok.
Üf, doğru. Hadi ilaç saatin geldi senin. Ben ilaçlarını hazırlayayım canım. Birer de çay içeriz değil mi?
Olur, içeriz hayatım.